İlave T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arif arkadaşımız biliyorsunuz zindanlarda ama bu ekranı karartmayacağız. Lütfen siz de videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olup bildirim zilini açın. Videoları sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ne kadar videoları sonuna kadar izlersiniz o kadar, o kadar keşfete düşer ve daha fazla kişiye ulaşır videolarımız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Tekirdağ'dan selamlar. Abi vatandaşın, vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Vatandaşın gerçek gündeminde geçim sıkıntısı var. Tamam mı? Her şey ateş pahası kardeşim. Yani bana dersen abi senin e, gelir düzeyine benim hayatımı idame ettirecek kadar iyi ama on dört bin lira emekli maaşı alıp da on beş bin lira ev kirası veren nasıl geçinecek? Pazarlara iniyor bunlar, marketlere gidiyor ama her gün etiket değişiyor. Yazık ya, bu ülkeye yazık. Halen bak yetmiş bir yaşındayım, vergi veriyorum ben bu devlete. Ama hizmet, hizmet alamıyoruz. Trakya e, Türkiye'nin en atıl şehirleri kardeşim. Bu insanlar, burada yaşayanlar bir doğuya gitsinler, bir güneydoğuya gitsinler ki oradaki hizmetleri bir görseler burada yaşamaya pişman olurlar. Yani onun için e, yöneticilerin hiçbirine, yani en yukarıdan en aşağı tabana kadar hiçbirinde iş yok. Hepsi cebini doldurmak için geliyor. E, yok kardeşim, yok kardeşim.
Vatandaşı düşünen yok mu abi peki?
Bak altmış bir sene e, marangozluk yaptım. E, geçen yıl kendimi artık emekliye ayırdım. Ama sanayiye gidin görün, bütün mekanlar yatıyor kardeşim. Yok. Gelir düzeyi herkesin düşük. Neden? Her şey ateş pahası. Örneğin benim bin lira, iki bin lira yaptığım mutfak dolabının bugün yedi sekiz bin lira, dokuz bin lira metresine şey. Kaç kişi yaptırabilir be kardeşim bunu? Bu çark oradan oraya, ondan ona, ondan ona dönmeli. O esnaf kazanamazsa senin çiftçinin buğdayını sen sekiz liraya alırsan, maliyeti on liraysa çiftçi nereden para kazanacak? Çiftçide para olmazsa bu şehir merkezlerinde para olmaz. Hayatta olmaz kardeşim.
Köylü milletin efendisidir diyorsun abi Mustafa Kemal Atatürk sözüyle.
Aynen, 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 aynen öyle.
Köylü kalkınırsa vatandaş da kalkınır diyorsun abi.
Aynen, aynen ama çok tembel bir millet olduk yalnız. Şunu da söyleyeyim. Herkes okusun istiyor. Tamam güzel okuyalım da herkese devlet dairesinde iş yok. Sanatkar yok. Bak çırak yok şu anda. Marangoz çırağı yok. Berber çırağı yok. E, elektrikçi yok. Sucu yok. Tesisatçı yok. E, e, araba tamircileri yok kardeşim.
Peki devlet neden teşvik vermiyor abi gençlere sanat için?
Teşvik vermeli, yönlendirsin ama cahil kalıp da e, hükümetin kölesi olsun istiyorlar. İktidarın pardon yani hükümetin derken iktidarın kölesi olsun istiyorlar. Öyle bir şey yok. E, köyde yaşayan yumurtayı burada alıyor. Yoğurdu burada alıyor. E bir tane hayvan bak be kardeşim, sütünü kendin üret. Yoğurdunu kendin üret. Yumurtanı kendin üret. Tavuğunu, yiyeceğini kendin üret. Sen burada niye bunları yapmıyorsun? Tembel. Tembelleşmişik artık. E şimdi Suriyeliler geliyor buraya, bilmem kimler geliyor. Ya onlar yarın on sene sonra köylerimize de sahip çıkacaklar. Yani Allah sonumuzu hayırlı etsin. Ne diyeyim kardeşim?
Erken seçim şart mı abi?
Şart.
Şart. Erken seçim olması gerekiyor.
Senin bir adayın var mı abi? Cumhurbaşkanı adayı şu olsun diyebileceğin.
Şu anda yok, göremiyorum ama bir tek şu andaki Mansur Yavaş'ı koyarlarsa İmamoğlu'ndan olmaz. Adam onu bırakmaz.
Bırakmaz diyorsun abi.
Bırakmaz abi, bırakmaz. O şey olursa Mansur Yavaş yemez.
Bir kurtuluş Mansur Yavaş mı kaldı abi?
Abi o kaldı yani, bir Atatürk daha çıkmaz bu ülkeden.
Teşekkür. Vatandaşın gerçek gündeminde ne var ablam?
Ha, her şey. Her şey.
En çok ne var? Adaletsizlik mi var? Ekonomik mi var?
Ekonomi, adaletsizlik.
Nasıl? Hukuk ülkesiyiz deyip tweet atıyor yöneticiler ama.
Ya var. Her şey var, her şey.
Erken seçim şart mı abla peki?
<laughs> Şart şart.
Teşekkür ederim. Tişörtün çok güzelmiş. Çok beğendim tişörtünü. Abi vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Bilmiyorum ki.
El işi satıyoruz abi.
Satıyorum ama iş yok. İş yok.
İş de yok, alan da yok değil mi abi?
İş yok. İş yok.
Neden abi iş yok? Ekonomi ne durumda? Geçim ne durumda?
Ben anlamam bu işlerden abi.
Anlamaz mısın? Peki erken seçim şart mı onu söyle.
Hı?
Erken seçim şart mı?
Şart.
Şart diyorsun. Sandık gelsin diyorsun. Teşekkür.
Ne soracaksın?
Abla vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Vallahi her şey var.
En önemlisi ne var? Hukuksuzluk mu? Adaletsizlik mi? Ekonomi mi? Sağlık mı?
Ekonomi, ekonomi, sağlık süper.
Ne durumda abla ekonomi peki?
Ekonomi ölü.
Neden öldü abla?
Vallahi öldü, öldü, bilmiyorum, öldürdüler.
Ruhuna Fatiha'yı kim okuyacak?
Öldürdü, öldürdüler.
Ama bu hükümet seçilmeden önce meydanlarda dedi ki enflasyonu tek haneye düşüreceğim dedi. Verin bana yetkiyi dedi.
E, düşüre.
Onunla bununla uğraşacağım.
Düş, düşüremedi ki. Düşüremedi ki. Adamı indirmeleri için bindiriyorlar.
Kim bindiriyor abla?
Kim bindiriyor? İşte sen, ben, işte satanlar. Kim bindiriyor?
Kim satıldı abla?
Ben ben alıyorum. Beni kazıklıyorlar. Ama oraya git, bir markete git, bu hafta başka, öbür hafta başka.
Niye başında hükümet devlet yok mu?
Ya devlet, devlet var da kardeşim, bak devlet var.
Denetlemiyor mu?
Devlet seni de kontrol edemiyor, beni de edemiyor. Sen çocuğunu edemiyorsun. Koca devlet bu insanı nasıl kontrol edecek?
Olur mu? Hepsini kontrol ediyor abla.
Ya vallahi edemiyor. Edemiyor çünkü insanlar bu ülkenin düşmanı, düşmanı, bu ülkenin düşmanı.
Hani es- kim abla bu ülkenin düşmanı?
Ya burada yaşayan bazıları.
Kim mazları kim? Bu vatanı?
Ya ben bilemem bu işte kimse yani bu hükümeti devirmeye kim istiyorsa, işte pahalılığı kim yapıyorsa Türkiye'nin düşmanı. Türkiye, bakın ya Erdoğan, Erdoğan beni ilgilendirmiyor.
Ama Erdoğan dedi ki ekonominin sorumlusu benim ben dedi.
Babamın oğlu değil o benim.
Belli oluyor.
Tamam mı? Hayır, babamın oğlu değil.
Allah'tan babanın oğlu değil. Babanın oğlu olsa demek ki daha fazla savunacak.
Ama ama hayır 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 hayır. Bak yanlış düşünüyorsunuz siz.
Abla kim neden zam yapar? Kafasına göre.
Yapıyor.
Kim yapabilir abla?
Ben, ben hayır ben markete gidiyorum. Mesela geçen hafta on liraydı. Şimdi çıkmış on beşe.
Peki tarım bir saniye abla.
Hükümet mi dedi ki bunu yükselt?
Tarım tarım kooperatifleri biliyorsun değil mi abla?
Ya Allah'ını severseniz yanlış düşünüyorsunuz.
Bu hükümet açtı tarım kooperatifleri.
Yanlış düşünüyorsunuz.
Bak yanlış düşünüyorsunuz diyor.
Hayır, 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 hayır.
Cevap veremeyecek.
Teyzeciğim boş ver, laf anlatamazsın kimseye.
Tarım tarım tarım
Hayır, hayır, hayır.
Ha, dur dur.
Tarım kooperatifleri kim açtı abla?
Kimseye.
Tarım, e, tarım ko- kooperatifini açtıysa hata mı yaptı?
Anlayan anlar.
Niye fiyatlar yüksek?
Ya yapmayın Allah aşkına.
Serbest piyasayı kim yarattı? Serbest piyasayı kim serbest bıraktı? Ona bakacaksın.
Kim?
E bu ülkeyi yönetenler bıraktı.
Tamam yöneten bıraktı da git anasını ağlat demedi.
E, e, hepsi onların da ne bırakacaksın Allah aşkına?
Ya bırakın Allah aşkına.
Bu, ben bu ülkede altmış üç senedir yaşıyorum ben bu şehirde.
Hayır, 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 hayır.
Ha.
Şu ülkeye,
Serbest piyasayı kim bu yaptı?
Bunlar git dedi bahçeyi satar.
şu ülkeye gelen güzellik hiçbir yere gelmedi.
Anlatma bana burayı. Ben burada yaşıyorum.
Ya bırak be serbest piyasayı.
Hadi yürü bıraksam mı? Ben elli, elli sene ben
Özel bırak çıkardı. Serbest.
Şu
bu siyasetin
Benim, benim
ülkeye gelen
içindeyim. Ben
yaşım
güzellik hiçbir yere gelmedi.
siyaset yapmıyorum.
yetmiş dört.
E ben de yetmiş bir yaşındayım. Senin kadar benim de bilgim var, birikmişim var.
He, o zaman
Ben yetmiş beş
Ha.
yaşından konuşun.
yaşındayım.
Ben altmış bir sene bu sanayide ustalık yaptım.
Ben neler gördüm. Hayır hayır ben neler gördüm yetmiş
Ben de
Ya,
beş.
İstanbul'da uğraştım senelerce.
ya sen İstanbul'da uğraşmışsın
Ya kuyumuna
Ya bırak bunları
sen boş
gittim.
ya.
ver. Geç onları.
İlacımı alamadım. Bak şimdi gittim
Bırakın. Önce,
Bak
yarın ilacımı alacağım.
önce
abla işte bak aldık şimdi bak.
Böyle saçmalık mı olur?
Aldık ilacımı geliyorum.
Sen aldın işte ne güzel ama.
Bak aldık.
Onu alamıyordun önceden.
Neden ne alamıyorduk?
Bir hafta gidiyorduk.
Şimdi ne zamanı?
Ya otuz sene önce bir hafta gidip geliyorduk, bir ilacı alamıyorduk.
Ya parayı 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 basıyorduk alıyorduk.
Vallahi de billahi de. Biliyorum. Neyi parayı basıyordun?
Parayı basıp alıyorduk eskiden de.
Neyi parayı alamıyorduk?
Şimdi e şimdi geçen de eşime e, eşime eşime özelde ameliyat ettirdim yetmiş bin lira.
Sende para vardı alıyordun. Bende para yoktu alamadım. Ya tamam sen de var ettiriyorsun.
E, e var.
Ben şimdi hasta olsam olamayacağım.
E niye bu hastaneler yapıldı yapmıyor?
E var senin paran.
E, e sen de o zaman sen ne de olsun?
Bak parası olan bak. Parası olan düdüğü çalıyor.
E tamam çalışıyorsa o zaman hiç e, izlemeyeceğim bunlar böyle yaptı.
O düdüğü herkes çalamıyor. Kusura bakmayın. Öyle devleti yıkacağım, hükümeti yıkacağım diye bu ülkeyi böyle batırmaya çalışanlar kendiler batıyor.
Hükümet devlet yıkacak ne bir şey yok. Bu, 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 bu ülkenin beş yüz dönüm arazisini sattılar bu Trakya'da Yahudilere.
Birer birer, birer birer, birer birer. İnşallah hepsi biter.
Onlara hiç,
Bak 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 kime diyor
Bunların hepsi.
hiç
bak.
Ne?
söylemiyorsun.
Ne?
beş yüz bin dönüm arazi satıldı bu Trakya'da Yahudilere.
Kim sattı?
Ben işte kim sattıysa, kim müsaade ettiyse bunlara.
Kim sattı abla, kim müsaade ediyor?
He, müsaade edenlere bak.
Ya kardeşim ben ben Erzincan'dan geldim.
Ya bırakın konuşmayı. Bilmediğiniz şeyleri hala da sahip çıkmaya çalışıyorsunuz.
Hayır Erzincan'dan geldim.
Öyle bir şey yok.
Burada arsa aldım.
Ya.
Bir şişe arsaya bir arsa satılıyor. Bırakın Allah aşkına.
Ya bir şişe, hangi bir şişe?
Bir şişe rakıya bir arsa satılıyor.
Ha, bir şişe rakıya, bir bardak ayrana da Türkiye'yi sattınız. He? Cem Uzan buraya geldiğinde yakaladım orada. Dedim ki başkan iyi çalış. yedi nokta beştesin. Biraz daha üzerine on meclistesin. Başaramadı. O aynı röportajı onlarla da orada yapmıştım yıllar evvel. Bunlar, bunlar anlatamazsın kardeşim. Bunlar sabitlemiş. Bir gecede kırk dokuz bin beş yüz lira paramı bankadan çaldı hırsızlar. Bu bileşim suçudur, adamı yakalayıp da hesabını bile sormuyorlar. Bir arkadaşımın o gece on dokuz kişinin hesabına girip paralarımızı çaldılar. Sen hani hukuk var, devlet var, nerede? Kanunun var ama hukuku çalıştırmıyorsun. Hukuku Heh.
Bilgiler, bilgileri çalınmış abi, seksen milyon insanın.
Çalıyor abi. Sattılar otuz beş milyonunu Romanya'ya sattılar, Bulgaristan'a sattılar. Ben hepsini biliyorum, zannetmesinler. Ama istemiyorum artık siyasetle uğraşmak. elli senemi verdim. Yok bunların hiçbirinde hayır yok abiciğim. Yani sıkıntılı. Bakıyorsun adamı şimdi e, bir şişe rakıya diyor. Bir şişe rakıya bu adam bu cumhuriyeti kurdu. Ama ötekiler gitti bir bardak ayrana ülkeyi sattılar. Hangi T V'deyiz?
Kanal şey, İlave T V, teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Tamam. Kolay.
Abla vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Vatandaşın gerçek gündeminde ne var? Aslında hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok mu?
Yok yani. Bak.
Adalet ne durumda, ekonomi ne durumda, sağlık ne durumda?
Adalet berbat. Sağlık için hastaneden geliyorum.
Nasıl?
Üç.
Randevu bulabildin mi abla?
Randevu zor bulduk. Üç aydır bir uyku apnesiyle ilgili sıkıntım var.
Geçmiş olsun.
Ondan sonra yani dediğim gibi daha üç ay ertelenecek ilaca ulaşabilmem için. Randevu alamıyorsunuz. Her yerde sıkıntı. Trafikte sıkıntı, hastanede sıkıntı, pazarda sıkıntı. Ne anlatayım be kardeşim? Berbat bir durumda ülke.
Sorumlusu kim bu sıkıntıların abla peki?
Baştakiler.
Oy verdin mi hiç baştakilere?
Hiç vermedim.
Erken seçim şartı mı abla, sandık gelsin mi?
Bence gelsin. Artık kurtarsınlar yeter.
Yeter diyorsun.
Yeter ablacığım yeter. Bu ne ya yeter.
Nasıl çoluk çocuğun geleceği ne olacak abla bu şartlar altında?
Bu şartlarda çoluk çocuğun geleceği iyi ki ben diyorum ki Allah'tan büyütmüşüm, okutmuşum. Şimdikilere bir emekli maaşınla çok zor. Allah iyi de iyi de Allah'tan bir başımı sokacak mekanı var. Allah'tan yardım istiyorum yani, ben başka hiçbir şey diyemiyorum. Görmüyor musunuz ya? Şu hale bakın.
Türk halkı, Türk halkı Allah'a muhtaç mı kaldı? Sadece Allah'tan mı yardım istiyor artık? Hükümet varken neden Allah'tan yardım?
Hükümet abi Allah'a kaldı işimiz. Allah başımızdan bunları eksik ederse sıkıntı olmaz. Allah görüyor yani, kimse kimsenin hakkını yemesin.
Şüphesiz amenna.
Yani Allah görüyor ya, bu kadar da adaletsizlik olur mu? Mahvettiler biz önce. Diyorlardı şimdi önceden işte S S K kuyrukları, işte hastaneye gidin. E ne oldu o zamandan şikayet ediyoruz, o zaman bu zamana döndü. Değişen bir şey var mı? Randevu alamıyoruz.
O zaman gittiğin zaman muayene olup muayene oluyordun.
Buluyorduk bari.
Ayrıca ilacını alıyordun.
İlacını al. Şimdi o da yok.
Şimdi muayene olamıyorsun altı ay içinde.
Olamıyoruz, alamıyoruz. Vallahi bir kaç tane bak on beş gün önce aldım sinir sıkışması için iptal oldu. Gidemiyorum. Tedaviler yarım kalıyor. Ben anlayamadım ne olacak bu insanlığın hali, nereye gidiyor? Yazık, Allah yardımcımız olsun. Ne diyeyim?
Amin, teşekkür ederim. Dua et abla inşallah.
<laughs>
Doğru abi.
Abi ekonomiyi soruyoruz. Ne durumda vatandaş?
Ekonomi mi? <laughs> Gülecek şey değil yok.
Hatta şöyle söyleyeyim. Vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Valla gerçek gündemde bilmiyordum. Ben kendim inşaatçı olduğum için gerçekten e, zor. Şartlar gerçekten zor yani. Yani geçim sıkıntısı hayli haylısı var yani.
Zor, zorlayan kim bu şartları?
Onu bilemeyiz.
Erken seçim şart mı?
Şimdi mi? Herhalde. Öyle tahmin ediyorum.
Teşekkür ederim. Vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Ekonomi var, ülkenin güvenliği var.
Ne durumda, güvenlik var mı ülkede? Kadınlarımız hatta rahat rahat gezebiliyor mu?
Yerine göre herhalde yani gece gezeceklerini zannetmiyorum.
Sıkıyorsa gezsin diyorsun.
Evet.
Ekonomi ne durumda geçim?
Allah yardımcısı olsun herkesin yani ihtiyacı olanların.
Her şey çok güzel olacak. İnşallah.
Milleti neden ihtiyacı olanlara sürükledi yani? Neden ihtiyacı var milletin?
Ama durum ortada yani. Alan tam alıyor, alamayan hiç alamıyor.
Bu duruma getiren kim abla?
Hükümet.
Teşekkür ederim abla, çok sağ ol.
Rica ederim.
Abla, vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Ee, ben e, yabancıyım.
Ya ben hangi ülkeden geldin?
Yunanistan'dan.
Neresi?
Yunanistan Gümülcine.
Yunanistan'a gezmeye mi geldin?
Batrakya'dan gezmeye geldik.
Nasıl, pahalılık var mı burada?
Burada da orada da pahalılık her yerde var.
En çok nerede var? Burada mı orada mı var?
Vallahi sanki burada var gibi geliyor bana.
<laughs> Burada var, burada. Küçücük İstanbul kadar Yunanistan'ın bile ekonomisi iyi ama.
<laughs>
Sizin bile ekonominiz iyi.
Bilmiyorum vallahi, biz de orada yaşayanlar için e, de herkes çok memnun değil yani.
Buradaki ne yapsın?
Artık bilemiyoruz. <laughs>
Kaç para? Yunanistan euro kullanıyor değil mi? Euro kullanıyorsunuz.
Evet.
Ha, euro ile alışverişi. Peki bir ekmek kaç para?
Vallahi ekmeğin kaç para olduğunu bile bilmiyorum ben.
Bilmiyorum.
<laughs>
Aa tabii bak. <laughs> Teşekkür ederim. Vatandaşın, vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Vallahi bir şey var, emeklilerin hayatı, o konuşulan bunlar, başka bir şey yok.
Nasıl emekli refah içinde mi? Urfa milletvekili açıklama yaptı. En iyi emekli, en iyi refah içinde emekli Türkiye'de dedi.
Doğru söylemiş, doğru söylemiş. Bir pazara manava çıksın, bir bakkala çıksın da göreyim yani. Tamam.
Pazar fiyatlarını bilmiyorum diyorsun.
Kim? Ya onlar, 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 onlar AK Partililer.
AK Parti Urfa milletvekili.
Esnafın yüzüne bakacak hali yok, hali yok. Çıkamazlar, dolaşamazlar.
Hala da e, hedef iki bin elli üç diyorlar ama.
Hiç şansları yok.
Erken seçim şart mı abi?
İlk seçimde gidecekler. Erken seçim şart.
Teşekkür ederim abi. Çok. Abi vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Şu. Ne yok ki?
En önemli ne abi?
Pahalılık,
Adalet.
adalet hiç kalmamış. Daha başka bir şey söylemeye gerek yok ya.
Ama hukuk ülkesiyiz diyor. Tweet atıyor yöneticiler.
Atabilir. Sen, onlara serbest. Atmak serbest. Bize yasak.
Sen tweet attığın zaman bir saat sonra tutuklanırsın.
Orası öyle yani.
Daha sabah ifadeden geldim abi.
<laughs> Doğrudur.
Er, erken seçim şart mı abi peki?
İnanırım. Şart tabii.
Sandık gelsin diyoruz.
Bir değişiklik gerekiyor.
Teşekkür ederim. Vatandaşın gerçek gündeminde ne var?
Geçim.
Ne durumda ekonomi?
Bence kötü.
Çoluk çocuğun geleceği ne olacak bu şartlar altında?
İşte gelecek hani bulanık. O yüzden de insan korkuyor. O şekilde.
Bulanık yapan kim geleceğini gençlerimizin?
Hepimiz aslında. Yani bir şekilde gidiyor. O, bu, şu derken hepimiz.
Erken seçim şart mı?
Bilmiyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür